Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Taşkent'teyiz ve bulunduğumuz yer Zengi Ata Türbesi Camisi. Biz de onun avlusundayız. İnşallah biraz bu büyük insanı tanıdıktan sonra beraberce gireceğiz, ziyaretimizi gerçekleştireceğiz, selam vereceğiz, dua edeceğiz. Orada da Cenab-ı Hakk'a halimizi arz edeceğiz. Biliyorsunuz salihlerin bulunduğu her yerde rahmet vardır. Şu anda bulunduğumuz yerde de bir salihin yattığına inanıyoruz. Böyle bir inançla zaten buradayız. Bu bereketten de istifade etme adına bir gayret içerisindeyiz. Cenab-ı Hak bu gayretimizi daim eylesin. Şimdi Zengi Ata kimdir diye aklınıza sorular gelebilir. Bilenler zaten biliyordur. Ama böyle bilmeyenler için birkaç cümle de olsa bir şeyler söyleyip tanıyarak o büyük insanın huzuruna gitmek elbette ki daha doğru olacaktır. Biz de tanıma adına bir gayrete girişelim inşallah. Birkaç şey söyleyeyim, siz de zihinlerinizde bunu biraz tefekkür edin. Düşünün, bir insan çoban olsa, çobanlık kötü bir şey değil, peygamberlik mesleği, ama çobanlık yaparak bir insan nasıl çok büyük bir mertebeye gelir? Bu manada bazı şeyleri tefekkür etmek için bunları söylüyoruz. Bir insan diyelim ki çoban olsa, yaşadığı toplumda bedensel anlamda onlardan farklı olsa, yani herkesin diyelim ki cilt rengi beyazken o böyle biraz siyah olsa, zaten zengi zenci aslında, ondan dolayı ona zenci ata diyorlar. Renginden dolayı biraz farklılık olsa, biliyorsunuz toplumun geneli nasılsa birisi biraz o genelinden farklı bir durumu varsa farklı konumlandırılır. Bazen de ne yazık ki iman insana onu yaptırmaz ama cehalet bazen yaptırır. Renginden dolayı farklı bir biçimde işte hor da görünebilir. Yani Zengi Ata biraz böyle birisi. Hem çoban hem de rengi zenci olduğu için, esmer olduğu için, siyah olduğu için toplumda biraz hor görülen birisi. Üçüncüsü bekar, daha evli değil. Yani o manada da bir eksikliği var. Dördüncüsü hiçbir okul okumamış. İlim tahsili noktasında o ana kadar herhangi bir şey yok. Beşincisi sadece toplumda bu özellikleriyle bilinen, yani o gün toplumda değer atfedilen hiçbir hususiyeti yok.
Bakın 5 şey saydım, İnşallah akıllarınıza tutuyorsunuzdur. Bu 5 şeyden öyle bir şey çıkarıyor ki Zengi Ata dönemin en önemli alimlerinden biri oluyor. Şimdi bazen biz ilim noktasında bazı şeyleri konuşunca ya ticaret ilme engel mi, işte şurada çalışmak ilme engel mi, şunu yaparsak ilme engel mi, evlilik ilme engel mi, bir sürü şeyler sayıyoruz. Vallahi insan isterse ve gerçekten de bunun hakkını verirse hiçbir şey engel olmuyor. Ah, en güzel örneği de Zengi Ata, zaten çobanlıktan alimliğe o yürüyüşünün üzerinden biz bunları da anlıyoruz zaten. Onun asıl adı Ay Hoca. Kendisi çobanlık yaparken bir müddet sonra burada bir tasavvuf büyüğüne, özellikle de Ahmet Yesevi, bu ismi biliyorsunuz çokça anacağız bu topraklarda. Ahmet Yesevi'nin müridi olan Arslan Baba'ya intisap ediyor. Onun müridi oluyor ve o süreç artık onda başka bir merhaleye doğru yürümesine sebebiyet veriyor. Biliyorsunuz bizde ilim tahsilinde bir kesbi olanı var, bir de vehbi olanı var. Kesbi olanı nedir? İnsanın kendi çabasıdır. İşte gayreti, çabası, okuması, bu manada ciddi emekler sarf etmesi. Bu çabayı verdikten sonra bazen Allah vehbi dediğimiz kendi katından ikramları da o kuluna açabilir. Bazen bu kesbiyi olmadan da açabilir. Yani o ikram-ı ilahinin kanunlarını biz tam anlayamıyoruz ama böyle şeyler de var biliyorsunuz. Zengi Ata'da biraz vehbiyat kanalının çok farklı bir biçimde açıldığını görüyoruz. Allah açıyor artık, nasıl bir şey yaptıysa o büyük insan, Allah'tan nasıl bu manada böyle bir mükafatı kazandıysa açtıkça açıyor. O da gerçekten ilim ve irfan noktasında çok üst düzeye geliyor. Bu üst düzeye geldiği anda bile çobanlığı bitirmiyor, çobanlığı bırakmıyor. Ve bir gün yine hayvanlarını böyle işte otlatırken bu topraklarda 4 tane genç geliyorlar. Hakim Ata'nın müritleri bunlar. Hakim Ata'nın talebeleri. Hakim Ata da Ahmet Yesevi'nin talebeleri zaten. Şimdi o günkü dünyada, o günkü ilim tarihinde biliyorsunuz Zengi Ata'nın vefat tarihi 1258 miladi. Yani o günkü tarihte şöyle bir şey yok. Mesela bir iki tane kitap okur insanlar. Tamam biz erdik derler, başlarlar kendilerine hocalık taslamaya. Öyle bir şey yok o gün ilim yürüyüşünde. Yıllar süren bir yürüyüş var ve yıllar süren o yürüyüşten sonra gerçekten sözüne itibar ettiği bir alim, sen artık irşat yapabilirsin. Sen artık bu noktada belli bir noktaya geldin, bundan sonra sen insanlara kürsüden bir şeyler anlatabilirsin diye icazet verdiklerinde ancak kürsülere çıkabilir. Yoksa böyle bugünkü kadar ucuz değil bu işler, bunu da bilmiş olalım. Şimdi o dört talebe yıllar yılı Hakim Ata'nın Terbiyesinde yetişmişler. Çok ciddi bir ilmi seviyeye gelmişler. Onlardan bir tanesi Uzun Hasan Ata, bir tanesi Seyyid Ata, bir diğeri Sadık Ata, bir diğeri de Bedr Ata. Dört tane o günkü işte isimleriyle anılan dört tane büyük talebe. Bunlar da gerçekten ilmi seviyeleri ciddi oranda olan insanlar olarak bu topraklara geliyorlar. Yolları kesişiyor Zengi Ata'yla. Zengi Ata'yla tanıştıktan sonra Zengi Ata onlara soruyor, diyor ki siz ne yapıyorsunuz burada? Diyor ki biz işte Hakim Ata'nın yanında ilmi tedrisatımızı bitirdik. Şimdi de irfan boyutumuzu biraz güçlendirmek için birini arıyoruz. Zengi Ata orada mütevazılık yapmıyor. Çünkü aslında Allah'ın onlara o dört talebeyi kendisine gönderdiğini biliyor. O aradığınız şahıs benim diyor. Gelin diyor benim yanıma, benim yanımda kalın ve burada tedrisatını tamamlayın. Talebelerden ikisi biraz tereddüt geçiriyorlar, ya bir çobandan mı ders alacağız diye. İkisi tamam diyor, yani biz bunları bizim böyle çok önemli kaynaklarımızdan okuyoruz bu bilgileri. Daha sonra bazı kerametlerine de şahit oluyorlar o iki talebe. Dört talebe de Zengi Ata'nın talebesi oluyorlar ve yıllar yılı onun tedrisatından yetişiyorlar. Öyle oluyorlar ki yıllar sonra Zengi Ata bu dört talebesinden iki tanesini bu coğrafyaya irşad için gönderiyor. O irşatta bulundukları bölgede 70 bin insanın hidayetine vesile oluyorlar. Yani bu topraklar imanla nasıl buluştu, nasıl bir seviye taşındı, nasıl bu noktaya geldi, bunların üzerinden anlayabiliriz. Zengi Ata'nın o talebelerinin gayretiyle böyle bir yol açılıyor ve onlar gerçekten bu manada hidayet adına çok güzel adımlar atmış oluyorlar. Mesela o dört talebeden biri olan Uzun Hasan Ata Usuliyin Hasan diye bilinir. Usuliyin Hasan Ata diye bilinmesi usul ilimlerinde çok zirvelerde olması o günlerde. Yani o günlerde zirve olmak demek çorak zamanlar değil, düşünün. Alimlerin çok olduğu bir zaman, böyle bir zamanda ve zeminde böyle bir noktaya gelmeleri de ayrı bir güzellik. Ve Zengi Ata yıllarca bu hizmetlerini devam ettiriyor. Hocası olan, intisap ettiği şeyh olan Hakim Ata vefat ettikten sonra onun hanımı olan Amber Ana'yla da evleniyor. Onun mezarını da biraz sonra ziyaret edeceğiz. Ve ondan sonra da hizmetlerine devam ettirerek bu toprakların imanla buluşması adına çok güzel işlere imza atıyor. İşte biz de ondan dolayı biraz sonra huzuruna varacağız.
O büyük insanın aslında iman varsa hiçbir şey engel değildir. İman varsa imkan vardır ilkesini hayatıyla bize gösteren o büyük insanın karşısında biraz olsun bu noktada bazı şeyleri almaya çalışacağız. Allah gerçek manada alanlardan eylesin. Selamlarımızı, dualarımızı İslam'ın bütün büyüklerine ilettiği gibi biraz sonra ziyaret edeceğimiz Zengi Ata'ya da selam ve muhabbetlerimizi duyursun ve bizleri de bu toprakları nasıl yeşerttiyse o büyük insanlar toprakları yeşertme adına bir görevimiz olduğunu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmadan bu vazifemizi yerine getirmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.